Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sönmeyen, çok güzel kabaran profiterol tarifi vereceğim. Siz de mutlaka deneyin. İlk olarak hamurunu hazırlayalım. Hamuru için önce tenceremize yüz gram te, e, margarinim var burada. Margarinimi ve bir su bardağı suyum var. Suyumu ilave ediyorum. Suyum ve tereyağım eriyinceye kadar kaynatacağım. Suyumuz kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı şeker ve bir çok azıcık da tuzum var. Tuzumu katıyorum ve bir su bardağı unum var. Unumu katıyorum. Karıştırıyorum. Pürüzsüz bir hal oluncaya kadar iki üç dakika bunu kavuracağım. Hamurumu bu şekilde iki üç dakika kavurdum. Pürüzsüz bir kıvam olması gerekiyor ve şimdi ben bunu altını kapatıp ılımaya bırakacağım. Hamurumuz soğurken biz de kremasını hazırlayalım. Bunun için üç su bardağı sütüm var. Tencereme alıyorum. İçerisine bir çay bardağı şekerim ve bir tane yumurta sarım var. Yumurta sarısını ilave ediyorum. iki yemek kaşığı unum ve iki yemek kaşığı nişastam var. Katıyorum ve bunlar hepsi pürüzsüz olana kadar önce bir karıştıracağım. Daha sonra ocağımın altını açacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet, kremamızı bu şekilde sürekli karıştırarak göz göz olmaya başladıktan sonra içerisine bir paket vanilim var. Vanilimi ve bir yemek kaşığı tereyağım var. Bunu da katıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Tereyağım erinceye kadar karıştıracağım. Tereyağım eridikten sonra ocaktan alıyorum ve üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Soğumaya alıyorum. Kremamızın kabuk bağlamaması için bu poşeti koyuyorum. Hamurumuz şu anda ılıdı. İçerisine yumurta katacağım. Ee, sıcak olursa hamurumuz yumurtalar pişer. Onun için ılık olması gerekiyor. Yumurtaları dört tane teker teker bunları çırparak hamuruma yedireceğim. Teker teker olsun. Birinci yumurtayı iyice yedirdikten sonra şimdi ikinci yumurtamı katıyorum ve bu şekilde dört yumurtamı iyice yedirteceğim. Hamurumuz şu anda bu şekilde oldu. Ben bu hamuru böyle bir krema, krema pompam var. Bununla yaptım. Sizin krema torbanız varsa onunla da yapabilirsiniz. Şöyle pratik olduğunu düşündüğüm için bununla yapıyorum. Sıkıyorum. Az miktarda koysanız yeterli oluyor.
Aralıklı olarak hamurumu ben bu şekilde sıkacağım ve bırakacağım. Hazırladığımız hamurları önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına kırk ile kırk beş dakika arasında pişirmeye gönderiyorum. Evet, şimdi de kremamız vardı. Kremamız soğudu şu anda. Üzerine bir paket krem şantim var. Bunu döküyorum ve çırpıyorum. Kremamı karıştırdım şu anda. Şu şekilde hazır. Çok güzel oldu. Bunu alıyorum. Şimdi üzerine bir sos hazırlayacağım. Çikolatalı. Burada iki buçuk su bardağı sütüm var. İçerisine böyle bir hazır paket çikolata sosum var. Bunu içine, sütün içine boşaltıyorum. Ve bunu pişireceğim şimdi. Önce karıştırıyorum burada. Ocağıma götürüyorum ve pişiriyorum. Evet, çikolata sosum şu anda hazır. İçerisine bitter çikolata var. Çok küçük bir parça atıyorum. Daha koyu kıvamlı olması için ve altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Profiterol hamurlarımız kırk dakika fırında durdular. Çok güzel şu anda kabardılar. Şimdi bir tanesini alıyorum. Şöyle bıçağımla kesiyorum. Bakın içi boş, içi pişmiş, çok güzel. Hepsini ben hamurlarımı bu şekilde bıçakla keseceğim. Kestiğimiz hamurların arasına bir ön tarafına bir tatlı kaşığı, diğer kapağına bir tatlı kaşığı kremadan koyup bolca ve hazır. Bir tane daha yapalım. Kestiğimiz profiterollerin içerisine bir tane buraya krema, bir tatlı kaşığı diğer tarafa koyuyorum. Bütün hamurlarımı ben bu şekilde yapıp tamamlayacağım. Şimdi de üzerlerine hazırlayıp soğuttuğumuz çikolata sosumuz var. Bunları bolca dökeceğim üzerine. Profiterollerimiz pişerken fırının kapağını kesinlikle açmamamız gerekiyor. Açarsak hemen sönebilir. Yumurtalarımın ben küçük olduğu için dört tane kırdım. Büyük olursa üç tane kırarak bunları dikkat ederek yaparsak profiterollerimiz çok güzel olur. Çok güzel kabarırlar. Sönmez. Evet, hepsine bu şekilde çikolata sosumdan gezdireceğim. Evet, çikolata sosumuzun üzerine isteğe bağlı beyaz çikolatayı ben benmari usulü erittim ve üzerine böyle serpiyorum. İsteyen Hindistan cevizi de serpebilirsiniz.
Biz profiterollerimiz hazırdır. Kendisi küçük ama lezzeti büyük. İçi dopdolu kremasıyla şahane bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İçi de böyle. Çok güzel, dolu dolu. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.